Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün GTI'mize bugün egzoz takacağız ve tamponumuz boyanmıştı. Bu işlemleri yapacağız. Beklemede kalın. Bizi güzel şeyler bekliyor. Aracımızı çekiciyle götüreceğiz. Çekici de şu an burada duruyor.
Sıkıldın mı beklemekten?
Hazır mısın? Gidiyoruz. Seni çok beklettik mi ya?
Yok, ben zaten buradaydım ya.
Burada mıydın? Yerimiz belli zaten, sanayi. Şimdi 106'yı almaya gidiyoruz. Sonra egzozcuya. Ondan sonra ver yansın, ver yansın. Evet, aracımızı yükledik. Şu an egzoz.
İlk ve son aşkımdın gençlik çağım.
Evet, aracımız şu an garajda toplamak üzere. Birazdan işleme gireceğiz.
This one goes out to my nigga Mike Cooley. Hell yeah.
Değil beni taklit etmek, elinde resmim ile estetiğe gitsen bir ben olamaz.